Başlayabilir miyiz? Değerli basın mensupları, Dünya Sosyologlar Derneği'nin basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın Dünya Sosyologlar Derneği'nin daha önce seçimlerden önce yapmış olduğu bir proje çalışmasıyla ilgili açıklamamız olacak. Bu proje çalışması her mahalleye bir sosyolog e, formatında bir projeydi. Sayın Ekrem İmamoğlu da bu projemizi seçim süreci boyunca halkımızla paylaştı. Ve biz bu projeye de halkımızın son derece büyük ilgi gösterdiğine şahit olduk. Fakat şu ana kadar geldiğimiz süreç içerisinde bazı ön temaslar Dünya Sosyologlar Derneği ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Başkanlığı tarafından yapılmasına rağmen şu ana kadar bu projenin hayata geçirilmesiyle ilgili herhangi bir adım atılmış değildir. Bugün burada inşallah Dünya Sosyologlar Derneği adına Sayın Genel Başkanımız Necdet Topçu Bey bir sizlerle basın açıklaması yapacak. Bu Sayın Ekrem İmamoğlu'na halkımıza vermiş olduğu sözü yerine getirmesi anlamında bir hatırlatma mahiyetinde bir açıklama olacaktır. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli basın mensupları ve sosyolog meslektaşlarım, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada Dünya Sosyologlar Derneği olarak tertip ettiğimiz basın açıklaması ile sizlerleyiz. Basın açıklamamızın konusu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sosyologlara ve mahallelere vaat ettiği ama bir türlü gerçekleştirmediği her mahalleye iki sosyolog projesini siz basın mensubu kardeşlerimizle kendisine hatırlatmak için buradayız. Toplumsal sorunların zirve yaptığı bu çağda sorunlara çözüm üretecek ve sosyal yapıların sistematik bir şekilde düzene girmesine katkıda bulunabilecek en yetkili meslek mensuplarının sosyologlar olduğunu biliyoruz.
Bugün dünyanın birçok ülkesinde, özellikle Batı'da sosyologların durumu tıpkı bir tıp doktoru mesabesindedir. Bu nedenle ülkemizin kurumlarında sosyologların olmayışı sorunları kat ve kat artırmıştır. Ailenin yapısının çözülmesi, eğitimde sosyologların olmayışı ile ortaya çıkan yapısal sorunlar, yine kentleşmede sosyologların olmamasıyla oluşan yabancılaşma sendromu bunlardan başlıcalarıdır. Son yapılan yerel seçimlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun her mahalleye iki sosyolog projesini açıklamasıyla hem sorunlara yönelik hem de sosyologların sorunlarını, sorunları sistematik bir şekilde çözmesine yönelik umutlu bir imkan doğmuştu. Hem mahalleli hem de sosyologlar bu proje sebebiyle sevinmişler ve sorunların bir bir halledileceğine dair umutlanmışlardı. Bu proje bekletilmeden hayata geçirilebilecek bir proje olmasına rağmen aradan geçen bunca zamandır tek bir adım atılmamış ve verilen sözler unutulmuştur. Dünya Sosyologlar Derneği olarak da yaptığımız bazı temaslar da sonuçsuz kalmıştır. Bu proje gerçekleşmiş olsaydı İstanbul ve top, İstanbul'da toplumsal sorunlar çözülecek, belki de Türkiye'ye iyi bir model olacaktı. Seçim meydanlarında Sayın İmamoğlu emin olsun ki seçimi kazanmasında oldukça fazla katkı sunan bu proje sayesinde koltuğundadır. Hem mahallenin sorunlarını çözecek sosyologların göreve gelmesinden söz ederek mahalleliyi umutlandırmış, hem de ciddi bir potansiyel olan sosyolog meslektaşlarımızın teveccühünü kazanmıştı. Seçime konu edilen bu önemli meslek mensupları olan sosyologlar soruyor. Yapamayacağınız vaadinize neden bizi malzeme ettiniz? Madem böyle bir şey yaptınız, o halde şimdi sözünüzü tutma zamanı gelmiştir. Bizler Dünya Sosyologlar Derneği olarak bu meslektaşlarımızın haklarını her platformda savunmaya devam edeceğiz. Hem de bundan sonra yapılacak toplumsal yapılanmalarda halkımızın sözcülüğünü yapmaya devam edeceğiz. Bu vesile ile bizlere bu imkanı verdiğiniz için siz değerli basın mensuplarına teşekkürler ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sorularınız varsa sorularınızı alabiliriz.
Sayın Başkan, İstanbul Söz, e, e, İstanbul kartları ile ilgili de bir e, düşünceniz var mı? Bir bilgilendirmeniz var mı?
Yani bahsettiğim gibi bazı sözler sadece vaatler seçim meydanlarında söylenirken icraat içerisine girdiğinde bazı şeylerin yapılmadığını görüyoruz. Bu da onlardan biri. Burada öğrencilerimizin mağdur olduğunu da tabii ki düşünüyoruz. Çünkü öğrenci tanımı yapılmalı. Öğrenci kimdir sorusunun tanımı yapılmalı. Yani yirmi beş yaşından üzeri öğrenciler de vardır. on beş yaşında öğrenciler de vardır. on yaşında da öğrenciler vardır. Biz Türk Dil Kurumu'na baktığımızda hepsini öğrenci diyor. Eğer öğrenciyi kapsıyorsa bu kart, dolayısıyla böyle bir hakkı da gasp etmek doğru olmayacağını düşünüyoruz.
Bu uygulamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani kaşıkla verip kepçeyle almak gibi mi, yoksa e, yani böyle düşünmek?
Yani bunu kamuoyu değerlendirsin ama biz e, meselenin daha çok e, haklar boyutuna bakıyoruz. Haklar boyutunda böyle bir hak varsa bu hak yerine getirilmez. Çünkü yasaldır bu. Eğer e, öğrenci tanımını değiştireceklerse onun muhatabı da e, yani Ekrem Bey değil, e, ilgili kurumlardır yani.
Şimdi buradaki e, karar alınırken e, muhtemelen e, meclisten geçen bir karar bu. Sonuç itibariyle bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclisinin düşünüp bir şekilde e, gündeme koyduğu bir e, uygulama olarak göreceğiz. Dolayısıyla buradaki öğrenci tanımlamasını hangi düşünceyle ortaya koydukları hakkındaki fikirleriniz, düşünceleriniz neler?
Yani orada şunu düşündüklerini sö- söylüyorlar. Kendi benim düşüncem o kadar önemli değil. Ee, yani belli insanların hayatta çalıştıklarını, kazanç elde ettiklerini ve bu kazanç elde edenlerin de öğrenci kartını kullanmalarının e, Büyükşehir Belediyesi'ne yük olduğunu düşünüyorlar. Kendi açılarından maddi anlamda bir bakış açısı ortaya koymuş olabilirler ama bunu nasıl seçebilirler? Kimin ne kadar yoksul, ne kadar fakir olduğunu nereden bilebilirler ki? Üstelik bu insanların e, yani yirmi beş otuz yaşındaki insanların okuyarak yeni bir hayata atılmalarına e, engel olacak bir yasa mı var ki bunu tanımlayabiliyorlar? Bu mümkün değil. Bu yanlış bir yaklaşım ve uygulama. Bunu da buradan tekrar gözden geçirileceğini düşünerekten hatırlatmak istiyoruz. Zaten bildiğim kadarıyla mecliste böyle bir şey geçmemiş ama sadece böyle bir uygulama yapacağını duyduk.
Evet. Peki insanların bu tür yollara başvurması, yani e, sonuç itibariyle e, öğrenci olup öğrenci kartını alarak ulaşım e, noktasındaki eksikliklerini gidermesi yaklaşımına sosyolojik olarak nasıl bakıyorsunuz? İktisadi olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Onu da Yunus Bey'e sorayım. Buyurun.
Ee, şimdi iktisadi olarak bakılacak aslında pek bir tarafı yok. Çünkü eğer insanlarımız buna hala bir ihtiyaç duyuyorsa, e, bu kartların e, giderilmesi konusuyla ihtiyaçlarını karşılaması konusun, konusunda gösterdikleri e, talep yüksekse e, bu talebi gidermesi gerekir. Bu talebi gidermesi gerekir. Burada keselim.
Hocam sorun yok.
Şu Anadolu Ajansı da verir misin bir tane?
Teşekkür ederim abi. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Evet. Tamam. Tamam mıdır? Tamam, o kalabilir. Sağ olun.